Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde mucizevi bitkilerden biri olan karamürver bitkisi hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. Latince adı Sambucus olan karamürver, Adoxaceae familyasına ait çiçekli bir bitki cinsidir. Bu familyaya ait çeşitli türlere yaygın olarak mürver veya mürver meyvesi denir. Karamürver çiçeği yaprakları 5 ila 9 yaprakçıktan, nadiren 3 veya 11 yaprakçıktan meydana gelir. Her yaprak 5 ila 30 santim uzunluğundadır ve tırtıklı kenar boşluklarına sahiptir. Karamürver bitkisi ilkbaharın sonlarında küçük beyaz veya krem rengi çiçeklerden oluşan büyük kümeler şeklinde çiçek açar. Bu çiçekler daha sonra küçük siyah, mavi siyah veya kırmızı meyveler, nadiren sarı veya beyaz halinde tomurcuklanırlar. Birçok konuda sayısız faydası olan mürver, özellikle dere kenarlarında ve atıl bırakılan bahçelerde kendi kendine çıkmaktadır. Sağlığa olan faydasını keşfeden Avrupalılar çok yaygın olarak kullanmaktadır. Ülkemizde de son yıllarda mürver yetiştirileceğine önem verilmeye başlanmıştır. Özellikle Anadolu, Karadeniz, Kuzey Ege bölgelerinde yetiştirilebilmektedir. Tam meyve halini almadan önce çiçeklendiğinde hasat edilerek ilaç ve kozmetik sektöründe sıklıkla kullanılmaktadır. İlkbahar aylarında çiçekleri, sonbahar aylarında da meyveler toplanmaktadır. Mürver çiçeğinin çayı, kremi, şerbeti, reçeli ve toniği yapılarak faydalarından yararlanılabilir. Mürver bitkisinin faydaları. Pek çok farklı alanda kullanılabilen mürver bitkisinin çiçeği, meyvesi, yaprakları ve kabukları ayrı ayrı kullanıldığında birçok faydasına rastlanmaktadır. Çiçeğin bir süre daha bekledikten sonra oluştuğu meyve hali, reçel, marmelat ve şerbet olarak yapılır ve kullanılır. Mürver, A, B, C vitaminlerinin yanında folik asit, magnezyum, potasyum, demir ve lif kaynağı olarak zengin bir besindir. Mürver çiçeğinin suyu hemoroid tedavisinden cilt kanserine kadar değişik tedavilerde kullanılabilir. Mürver bitkisinin faydalarını tek tek sizler için şöyle açıklayacağım.
Mürver çiçeği çayı ve mürver çiçeği şerbeti emziren annelerin sütünü arttırmaktadır. İdrar sökücüdür ve buna bağlı olarak idrar yollarında oluşabilecek iltihaplanmaları önler. Kışın grip, nezle gibi solunum yolu hastalıklarına iyi geldiği görülmektedir. Balgam söktürücüdür. Bir bardak mürver çiçeği çayına bal karıştırılarak tüketildiğinde doğal bir müshil görevi görür. Kabızlığa iyi gelir. İçerdiği A, B, C vitaminleri bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı doğal bir korucu olmaktadır. Mide ağrısı tedavisinde mürver çiçeği çayı ağrı kesici özelliğinin yanında tedavi amaçlı da kullanılır. Terletme özelliği sayesinde ateşli hastalıkların çabucak geçmesini sağlamaktadır. Bundan dolayı mürver çayını solunum yolu hastalıklarına yakalanan kişilerin içmesi tavsiye edilir. Mürver çiçeğinin suyu yüze tonik olarak uygulandığında cildin ölü hücrelerden arınmasına yardımcı olurken kırışıklıkları önler. Ayrıca siyah noktaları temizler ve doğal bir parlaklık verir. Kanser hücreleriyle savaşır. Düzenli olarak çayı içildiğinde kanı temizler. Romatizmal rahatsızlıklara iyi gelmektedir. Kadınlarda oluşan adet düzensizliklerinin düzene girmesine yardımcı olur. Karamürver bitkisi içeriğinde bulunan C vitamini, B6 vitamini ve demir açısından değerlendirildiğinde faydaları oldukça fazladır ki şöyle ki, B6 vitamini normal enerji oluşum metabolizmasına, protein ve glikojen metabolizmasına, homosisteinin metabolizmasına katkıda bulunur. B6 vitamini normal sistein sentezine katkıda bulunur. B6 vitamini normal kırmızı kan hücreleri oluşumuna katkıda bulunur. Bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. B6 vitamini yorgunluk ve bitkinliğin azalmasına katkıda bulunur. C vitamini kan damarlarının normal fonksiyonu için gerekli olan normal kolajen oluşumuna katkıda bulunur. C vitamini kemiklerin normal fonksiyonu için gerekli olan normal kolajen oluşumuna katkıda bulunur.
Kıkırdağın normal fonksiyonu için gerekli olan normal kolajen oluşumuna katkıda bulunur. Diş etlerinin, cildin, dişlerin normal enerji oluşum metabolizmasına katkıda bulunur. Aynı zamanda kolajen oluşumuna katkıda bulunur. C vitamini demir emilimini arttırır. C vitamini, E vitamininin indirgenmiş formunun yeniden oluşmasına katkıda bulunur. C vitamini yorgunluk ve bitkinliğin azalmasına katkıda bulunur. Mürver bitkisinin kullanım alanları. Çiçeğinin çayı. 1 litre kaynamış suyun içerisine bir avuç kadar kurutulmuş mürver çiçekleri atılarak 5-6 dakika demlenmesi beklenir. Ardından isteğe bağlı olarak bir kaşık bal eklenerek servis edilebilir. Mürver çiçeği kabuğu çayı. 1 litre kaynamış suyun içerisine mürver bitkisinin kabukları eklenir ve 5-10 dakika demlenmesi beklenir. Bu çayı özellikle kabızlık şikayeti çeken hastaların tüketmesi tavsiye edilir. Reçeli. Mürver çiçeği reçeli için 30 adet çiçeği 1 litre elma sirkesinde bir gece beklettikten sonra elma suyu ve çiçekleri süzerek ayrılır. Elma suyuna 2 adet limon suyu eklenerek kaynatılır. Ardından çiçekler ve 1 kilogram toz şeker eklenerek istenilen kıvama gelinceye kadar kaynatılır. Suyu, çay tarifinde elde edilen suyu buzdolabında muhafaza ederek tonik olarak kullanılabilir. Yaprakları böcek ilacı olarak kullanılır. Mürver çiçeği yapraklarının konulduğu yerlerde böcek ilacı işlevi görmektedir. Bitkiyi karamürverkurusu olarak da yemek mümkündür. Mürver şurubu. 3 kahve fincanı siyah kurutulmuş mürver, 4 bardak su, 2 kaşık zencefil kökü, 1 tatlı kaşığı toz tarçın, yarım tatlı kaşığı karanfil tozu, 1 çay bardağı bal şeklinde hazırlamak mümkündür. Mürver bitkisi besin kombinasyonu olarak karbonhidrat, protein, yağ, lif, sodyum, potasyum, kalsiyum, vitamin A, vitamin B, vitamin C, demir ihtiva eder. Kolesterol içermez. Kara mürver antosiyanin bakımından zengindir. Bu bileşikler meyveye karakteristik koyu siyah, mor renk verir ve antienflamatuar etkileri olan güçlü bir antioksidandır. 100 gram taze mürver 73 kalori içerir.
Mürverin zararları ve istenmeyen etkileri. Birçok mürver türünün olgun ve pişirilmiş meyveleri yenebilir. Ancak çiğ meyveler, yapraklar, dallar, kök ve tohumları zehirli etkiye sahiptir. Mavi ve siyah mürver yenilebilir fakat kırmızı mürver özellikle karaciğer ve böbrek problemleri olanlar için toksik olabilir. İdrar söktürücü, diyabet, bağışıklığı baskılayan ilaçlar, kemoterapi, müsil ve teofilinle etkileşime girdiğinden birlikte kullanılması uygun değildir. Evet, Semih'in Mutfağı'nda Faydalı Bilgiler serimizin bu bölümünde mucizevi bitkilerden biri olan karamürver hakkında derlediğim bilgileri sizlere aktarmış bulunuyorum. Umarım genel kültürümüze fayda sağlayacaktır bu bilgiler. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.